Öncelikle şehrimizin her bölgesindeki çalışmalarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızın gösterdiği hassasiyet ve sergiledikleri sabır, metanet için çok çok teşekkür ediyorum. İmkanlarımız dahilinde şehrin gelişen, değişen ve en çok ihtiyaç arz eden bölgelerinden başlamak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Yeni ağız diş sağlığı merkezimiz, hastanemiz yapıldı. Onun çevresindeki ulaşım alanlarının yenilenmesi gerekiyordu. Biliyorsunuz hastanemizin etrafındaki bölgeyi yeniledik. Yaklaşık orada 70 bin metrekare taş döşedik. Günde 6 bin hastanın ziyaret ettiği bu bölgede ciddi işler yaptık. Şimdi de hareketlenen bölgelerimizden olan ağız diş sağlığı merkezinin, hastanemizin olduğu yerde, Cumhuriyet Hastanemizin olduğu yerde ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Ulaşım noktalarını evveliyatta kolaylaştırmaya çalışıyoruz. İnşallah Nazilli'miz hızlıca güzelleşiyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, sayın milletvekillerimize, başkan yardımcılarımıza, meclis üyesi arkadaşlarımıza, müdürlerimize, mesai arkadaşlarımıza, belediyede çalışan arkadaşlarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz 48 dereceden başlayıp eksi 5 dereceye kadar giden bütün ısı ortamında, her türlü hava şartında arkadaşlarımız sahada çalışıyorlar. Herkesin emeklerine sağlık. İnşallah Nazilli'miz en güzel günlere hep birlikte kavuşacak.
Yağmur demem, çamur demem yollarına.